Merhabalar, ismim Mehmet Çağlar. Türkiye'de yaşıyorum. Bugün bir kardeşimizin davetiyle buraya gelmiş bulunmaktayım. Burada çok güzel bir toplantı gerçekleştirildi. Amerika'dan gelen bir şirketin tanıtımına katıldık ve çok güzel bir vizyon var. Bu konuda da soru cevap yapabiliriz. Sunum çok güzel geçti. Çok güzel bilgiler aldık. Ee, henüz şirkette yer almadım ama e, şirket beni oldukça heyecanlandırdı. Yani şirketin yapacağı işin e, sosyal medyanın blockchain altyapısına taşınması ve insanların sosyal medyada güvenli olarak içerik üretebilip bunu kitlelere ulaştırması gerçekten e, devrim niteliğinde bir adım. Bunu da Yolllo şirketinin atıyor olması ve bizim de buna dair yapacağımız çalışmalarla aslında bağlantılı olması beni heyecanlandırdı. Birlikte çok güzel şeyler yapabileceğimize inandığım için buradayım. Bu şirketin avantajları bu, daha sonra olan şeyler, yani taklitler aslını yaşatır. Bu şirket bir ilk, yani blockchain'in ya da N F T'yi güvenli bir şekilde taşıyan ve şirkete entegre eden, yani bu bunu dünyada ilk defa yapan bir şirket olması. Bundan sonra bu alanda yapılacak olan bütün atılımlar bu şirketin devamı niteliğinde, bu şirketi tamamlayıcı ve bu şirketi daha popüler hale getiren atılımlar olacaktır. Ee, bu noktadan ilklerden olmak, ilk olan bir şey yaptığı için e, bu şirkette olmak tabii ki çok büyük bir avantajdır. Bu şirket e, şöyle, sosyal medyanın geleceği neyse, kripto paranın geleceği neyse e, bu şirketin de geleceği odur. E, şirketin yöneticileriyle e, tanıştığımdan tabii ki çok memnunum. Özellikle Otogar Bey ve diğer arkadaşları ayrı ayrı dinlediler, dinledim. Hepsi e, kendi olaylarına hakim ve profesyonel manada çalışmalar yürütüyor. Bu da bizim için heyecan verici bir şey.